Hadi. Abo cennet. Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Nasılsınız, iyisinizdir umarım. Abi kolay gelsin. Benzinimizi aldık. Bugün de bir rota planladık. Bakalım. Rotacı eniştem gene iş başında. Evet, merhaba tekrardan. Bayağı bir puslu bir hava. Ama gayet sıcak. yirmi derece gösteriyor motor. Eniştem, namı değer Numan Bey. Arkamda iş yerimden müdürüm. Çekmeköy'de bir Opet'e gideceğiz. Oradan bir arkadaşını daha alacağız müdürümün. Oradan da artık Beykoz mu olur, Şile mi olur? Bakacağız duruma göre. Rota belli değil. Yani şu top case'i görmeye alışkın olun sürekli. Rota çizici, navigasyoncu Numan Bey kendileri. <laughs> Her gittiğimiz rotada bir yirmi kilometre saptırsa da onun gittiği yollara güvenirim yani. Kolay gelsin abi. Aa, sürücü sınavı varmış, o yüzden durduruyorlar. Dörtlüye basmışsın eyvallah da yani o egzoz ne? Hava bayağı kapadı ama inşallah yağmaz ya. Bayağı kapadı. Bak yirmiden on altıya düştü bir anda. Evet, Çekmeköy Opet sanırım burası. İkili motor grubu var orada. Şöyle sıradan bir göstereyim herkesi de. Evet, hazırız, gidiyoruz.
Bu muhtemelen motorun hissettiği sıcaklığı mı alıyor acaba? yirmi sekiz derece diyor şu an. Yanlış gösteriyor bence. İp gibi gidiyoruz aslında. Normalde fermuar gitmek lazım. Bak ha, bu şekil. Bak öndeki solda, onun arkasındaki sağda. Yani ani bir kaza bela anında mecbur geçeceğiz artık burayı. Ani bir kaza bela anında fren mesafesi daha da uzayacak bu sefer. Hı hı. Bu neymiş lan? Fengon diye araba. Oo, kamyona bak. Onu yapacağını biliyordum senin. Güzeldi. Şey istiyorum zaten ya. Yani bir tane en kötü altı yüz C C dört silindir bir motor istiyorum. Böyle yatırmalı kaldırmalı. Dünkü N T bin yüzlü abi var ya, yine sıkılmamış, o da gelmiş. Beyaz N T bin yüz. Forza da güzel tutunuyor yola, baksana.
Mesela diyor ki X A D V standart modda ortalama kırk beygir falan güç üretir diyor. Hani kısıyor standart modda elektronik olarak. Ne kadar imkanı var ama bilemedim. Sport modda diyor tam gücünü veriyor diyor. Yani düşün, hala kırk beygirde sürüyorum. Ortalama bir X-Max dört yüz gücü falan herhalde. Çok güzel ya. Rize gibi değil mi? Ya da Trabzon'un yukarı tarafları gibi. Orada virajda emin olamadım. Abla da sola sola gelince dedim herhalde araba geliyor. Görmediğiniz yerde hiç risk atmayın kendinizi. Hani iki saniye sonra geçerim, ne olacak ki? X-Max iki yüz elli Forza'ya göre bir tık daha performanslıydı. Çünkü deviri falan alt devirde alıyordu bütün gücünü. Her zaman hem daha ilk etapta daha iyi kafa kaldırıyordu. Ama rahatlık derseniz abi Forza iki yüz elli. Piste gibi hissettiriyor insanı, yemin ediyorum. Keşke beni çeken biri de olsaydı. <laughs> Neler yaptım o kadar merak ediyorum ki.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
R yirmi beş çetesi gidiyor, R yirmi beş çetesi.
Güzel motor abi. Yamaha'da alınabilecek motorlardan biri o da. M T dokuz, X-Max iki yüz elli, Tracer dokuz. Aslında M T yirmi beş de güzel, R yirmi beş de güzel. Vespacı kardeşim. Hadi yürü. İnsanlar mesela çok birbirlerini gaza getiriyor burada. Bak mesela. Amaç ne ki? Dönemiyorsun, edemiyorsun. Evet. Şöyle bir arabanın önüne doğru geçelim de.
Hadi. Hadi.
Oh. Dur.
Çalışacak mı? Ya siz deli misiniz arkadaşlar ya? Tekere binilir mi ya?
<laughs> Abi bu keyif işi de işte.
Ya nasıl benim de yiyen var bir tane böyle. Bir tekere binip de, delilik yapıyorsunuz.
<laughs> Var mı sende bir şey?
Hep tehlike. Dört tekerde gidemiyoruz.
Abi sağ olasın.
Siz sağ olun.
Ama adam doğru diyor arkadaşlar diyor. Siz manyak mısınız diyor ya. Abi doğru diyorsun da işte bak şu keyfi de şu zevki de hiçbir şekilde alamazsın yani. Abi racing'lerin bu problemi var. Gidonu çok fazla kıramadığınız için o da mesela o an kendini atamadıysa, şöyle çeviremediyse, kontrolü veremediyse dimdirek karşıya gidiyorsun abi böyle. Naked'larda ya da scooter modellerinde böyle manevra açısı daha yüksek. Racing'lere göre. Yani bilen adamın racing kullanması lazım.
Abo cennet. Welcome to cennet. Bildiğin motor cennet. Darlıktayız. Darlıkta bir mola verdik, çay içtik. Sağ olsun o ara Zafer Hoca'yı da gördüm. Kırmadı, fotoğraf da çekildik. Onu da paylaştım Instagram'da şimdi. Çok tatlı bir insan Zafer Hoca. Bir şey olmuş zannettim. Meğer motorcu grubuymuş. Çok güzel değil mi C B R altı yüz ellinin sesi ya? Ya da C B altı yüz elli mi? Tam adını bilmiyorum ama arıda vardı sanki onun. dört silindir, doksan küsür beygir. Egzoz takınca dünyanın en güzel motor sesini çıkartıyor. Zaten ses deyince abi R altı, M T dokuz, sıralı dört silindirler, üç silindirler. En güzel ses onlardan çıkıyor. Abi bak geldi, keyifli keyifli sürüyoruz. Her C C'den, kategoriden motor var yani. Önde V-Strom var. Bir arkasında Forza iki yüz elli var. Bende A D V yedi yüz elli var. Bir arkamda P C X var. Bir arkamda N K iki yüz elli var. Çeşit çok. Bak herkes tadını alıyor ama.
Geç geç. Bu arada X A D V'yi aldım alalı. Böyle hafif arazi falan ilk defa girdim yani. Abi ben bu motoru sırf tipi yüzünden aldım desem. Tipi, şanzımanı, yolda gidişi. Bir de ben kıyamıyorum abi. Bir de Allah'tan bir tık kuru toprak. Ne olursa olsun toprak sürüşü bambaşka oluyor. Onun için ayrı enduro eğitimi falan almak lazım. Şu ortadan çok fazla gitmemek lazım bir de. Çünkü orta o yolun kusmuklarını ortaya topluyor. Yani o topak topak olan şeylerin hepsi ortada. Asıl kayarsa tutmazsa oradan kayar yani. Rotayı işaretle müdürüm. Nasıl? Eniştem beni hep şey yapıyor, gözetiyor ya. Tam bir küçük baba.
Dünyaya gelmiş nadide bir çiçek. Adam, adam.
Vallahi iyi ki tanışmışız eniştemle. Videolarda bolca göreceğiniz isimlerden biri daha. Ya tek sürüyorum ya eşimle. Ya da böyle enişteyle sürüyoruz işte. Abi bayağı ters baktı ya. Niye ters baktın ki?
Hava atıyordum ben Rizeliyim, dağlardan geldim diye, ne oldu?
<laughs>
Bu ben geldim, bu geldi.
Ben gelmedim müdürüm, yok. <laughs>
O müsait değil.
Bunlar bizim motorlar. Şöyle bir etrafı da göstereyim size.
Yani geleceksin işte. Kampını yapacaksın su kenarında. Oba. Obamız. <laughs>